Bilgiç imamın fabrikasyon hutbesiyle yetişen mekruh fikirli cemaat duymak istediklerini dinlemeye ayarlıdır. Birazdan camiden çıkacak ve avluda çekiştirecektir. Envâî sorunları görmeyecek fultaym melal yaşamamak için komşuların, ah akrabaların, ahbabın özellerini konuşacaktır. Adı çıkmış her maznun sanık sandalyesindedir. Malumatfuruş bilgiçler çay üstüne çay içerler. Söylenecek çok şey varsa, hele yeni bir haber varsa alicenap geçinerek çay üstüne çay söyler. Fasarya ifadeler iktisadiden de önemlidir orada, evleviyetle dedikodu önemlidir. Bu tiplerin kızları Fransızın eşarpını takarak en önemli meseleyi halletmiştir. Gerisi teferruattır, etik açı epey açılmıştır dışa. Ulusal entegrasyon önemli değildir onlar için, önemli olan masada üç beş kişilik mahalli entegrasyondur. Hacı sözüm ona öyle yobaz değildir, üstünde eşofman vardır. Habenneka müritler her ne kadar kendilerini bir şey biliyor sanaraktan yemeğe manka olsalar da gerçeği en iyi şu tavır sergiler. Tam masadan kalkacakken masaya vurun ve deyin ki durun, saatlerdir oturdunuz. Şimdi ne elde edip ayrılıyorsunuz? Bir masa ki içlerinde kırk ambar yok, karizma yok, mefküre yok, mesned yok, müfsit bir çekiştirmede melun bir ittihat. Ey kudretli eyyam, ey fasit evsaf cehaletle teslimiyetle gönle ekilir. Hem söverler, hem beddua ederler, hem gıybet ve hem de estağfirullah çekerler. Allah'ın ismini anarak başlarlar iblisin işine. Dillerine doladıkları muşaf mı çarpmıştır dersiniz. Muvafık bir dille desen ki uyduruk hadisler ve menakıb ile irrasyonel tasavvufunda tesiriyle imgesel kahramanlar halk edilmiş. Sen de lanet daim bir şekilde dolduruşa gelmişsin. Kıstasın yok, kıyamın yok, marifin yok. Kiminiz individualist Amerikano-kapitalisti, kiminiz Almanya'da kisvesini yitirmiş Türko-Cermanofil Almancı. Yahu artık şunu bil. Maşrıktan utangaç birinin hali üstadın olsun. Utanmaz oldukça, utanmayı giymedikçe anadan üryansın. Ey saf Anadolulu, istemem senin gibi bir şarlatanı andırsın. Üç kağıtçı olmaktansa saf ol, herkes seni kandırsın. Doğunun bahar kokusu essin de batının parfüm kokusunu süpürsün. Teveccüh göster saflığa, berraklığa, dürüstlüğe. Mananın önemi olsaydı bilakis hicret doğuya olurdu. Ey maşrık, sen ne kadar müsekkin, sen ne kadar hicaplı, sen ne kadar safsın. Ey garp, sen ise mum yakmışsın gündüz vakti ve güneş kadar büyük bir gafsın. Sen büyüksen allame tanındıkça küçülür. Sen küçüksen allame tanındıkça büyür. Tanınmadıkça daha da büyür. Mesele sende. Çöker de kıyama kalkmazsan şöyle. Sırtına semer vururlar böyle. Ayaklarının altına almazsan damı, kuburdan gönderirler adamı.
İnsanın kim olduğu kim olmadığından anlaşılır. Aydınlan dostum, uyan, hemen emin olmasın bir şey duyan, agah olan ölçüye de sahip olmalı. Katre katre birikirse gölcükler halinde ilgi, göller oluşturur bilgi. Lakin oturma artık öyle her masaya, dön artık yüzünü doğala ve ilahi yasaya. İnsanın kim olduğu kim olmadığından anlaşılır. Aydınlan dostum, uyan, hemen emin olmasın bir şey duyan, agah olan ölçüye de sahip olmalı. Katre katre birikirse gölcükler halinde ilgi, göller oluşturur bilgi. Lakin oturma artık öyle her masaya, dön artık yüzünü doğala ve ilahi yasaya.